Merhaba, Bülent Ecevit Üniversitesi Alaplı Meslek Yüksekokulu Elektrik ve Enerji Bölümü Elektrik Programı 2 yıllık bir eğitimi kapsar. Elektrik programına öğrenci kabulü, Ölçme, Seçme, Yerleştirme Merkezi tarafından düzenlenen seçme ve yerleştirme sonuçlarına göre olmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları için ön lisans programlarına giriş bu sınavdan alınan puana bağlıdır. Meslek lisesi çıkışlı öğrenciler için sınavsız geçiş imkanı bulunmaktadır. Okulumuz Batı Karadeniz'de bulunduğundan konum itibarıyla İstanbul, Ankara gibi metropol illere yakın mesafededir. Yeşil doğası ve deniziyle çevresel güzelliklere de sahiptir. Okulumuzun yerleşkesi sınırlarında Kredi ve Yurtlar Kurumu'na ait 500 kişilik erkek öğrenci yurdu bulunmaktadır. Okulumuzda 9 bölüm 15 programda eğitim verilmekte, 20 derslik ve ilgili programların ihtiyaç duyduğu 17 laboratuvar bulunmaktadır. Elektrik ve Enerji Bölümü elektrik programına elektrik makinaları ve güç sistemleri laboratuvarı, endüstriyel elektronik laboratuvarı, temel elektrik laboratuvarı, elektrik atölyesi ve kontrol laboratuvarı hizmet vermektedir. Ayrıca 30 öğrenci kapasiteli internet ağ bağlantılı 3 adet bilgisayar laboratuvarı, teknik resim salonu, kütüphane ve konferans salonu, spor salonu ve öğretim eleman odaları bulunmaktadır. Elektrik programından mezun olan öğrencilerimiz elektrik teknikeri unvanını alırlar. Elektrik teknikeri, elektrik enerjisinin üretimi, iletimi, dağıtımı ve kullanılması ile ilgili her türlü tesisat ve makinaların kurulması, işletilmesi, bakımı ve onarımı işlerinde elektrik mühendisleri ile teknisyenler arasında görev yapan ara elemandır. Bu kapsamda elektrik programımızın amacı teknik konularda yeterli altyapıya sahip, alanında edindiği temel düzeydeki bilgi ve becerileri kullanarak verileri yorumlayabilen ve değerlendirebilen, sorunları tanımlayabilen, mesleki plan ve projeleri gerçekleştiren ve çözüm önerileri geliştirebilen teknikerler yetiştirmektir. Elektrik ve Enerji Bölümü tüm öğretim elemanları ve teknik personeli ile birlikte nitelikli bir ara eleman yetiştirebilmek amacıyla çaba göstermektedir. Elektrik teknikeri olmak isteyenlerin normalin üzerinde genel yeteneğe sahip, elleri ve gözleri sağlam, renk körlüğü olmayan, Fen bilimlerine, özellikle fizik bilimine ilgili ve bu alanda başarılı, dikkatli, tedbirli ve sabırlı, tırmanma ve uzanma gibi bedensel çalışmaları yapabilecek kadar güçlü ve dayanıklı, sorumluluk duygusu gelişmiş, zor şartlar altında çalışabilen, çabuk ve doğru karar verebilen kimseler olmaları gerekir. Elektrik ön lisans programını başarıyla bitirenler, ÖSYM tarafından açılan dikey geçiş sınavında başarılı oldukları takdirde elektrik mühendisliği, fizik, meteoroloji mühendisliği, telekomünikasyon mühendisliği, elektrik elektronik mühendisliği, elektronik mühendisliği, elektronik ve haberleşme mühendisliği, havacılık, elektrik ve elektroniği lisans programlarına dikey geçiş yapabilirler. Meslek elemanları kamu ve özel kuruluşlarda çalışabilecekleri gibi bağımsız olarak da çalışabilmektedirler. Türkiye Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, Türk Telekom, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu, Devlet Su İşleri, Makina Kimya Enstitüsü, Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü gibi kuruluşlarda başta Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı olmak üzere çeşitli resmi kurum ve bakanlıklarda, ayrıca özel fabrika ve işletmelerde çalışabilirler. Günümüzde elektriğin kullanılmadığı alan kalmamıştır. Sanayileşme arttıkça elektrik kullanımı yaygınlaşmaktadır. Mezunlarımızın iş bulma potansiyelleri yüksek.
Sizleri aramızda görmek bizleri onurlandıracaktır.